Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, merhaba de Adil.
Merhaba.
Evet, biz bugün ne yapacağız?
Bu uçağı yapacağız.
Evet, ama önce kutusunu gösterelim arkadaşlara. Sen kenara kay.
Bak, böyle bir uçak.
Evet, kocaman bir Toy Story uçak. Daha doğrusu uzay center'mış. Burada da parçalarımız var. Burada kocaman kocaman parçaları var. Kaç tane parçası varmış Adil? Gösterelim arkadaşlara.
Bir,
Evet, böyle bir sürü büyük.
iki,
Evet, iki. Kaç tane say parçalarını?
dört, üç,
Üç. Evet, say onu da. Evet, dört.
dört,
Evet, başka? Beş.
beş,
Altı.
altı.
Evet, orada da stickerlar var. Hadi sen otur. Açalım beraber. Arkadaşlara gösterelim. Otur anneciğim, yere otur anneciğim. Hadi. Yere otur. Çünkü onları açacağız. Hadi açmaya başla poşetleri. Aç bakalım.
Ona kaç olduk ya?
Nasıl açıyoruz? Öbür tarafından aç. Heh, böyle boşalt. Açık zaten o. Evet, poşetinden çıkart onu. Evet. Çıkarttık. Galiba bu ön parçası. Bunları da aç. Poşetlerinden, bantlarından aç. Bantlarından aç anneciğim. Evet. Aç anneciğim. Açabilirsin bence. Evet, bu arada Amerika'da akşam olmak üzere. Biz biraz geç başladık videomuzu açmaya.
Ben bunu açsana.
Evet. Ne çıktı oradan da? Kenar kocaman bir parçası çıktı. Öbür parçayı da aç anneciğim. Bak orada kutunun orasında. Ne kutunun yanında. Evet, aferin. Aç şimdi. Kocaman bir Toy Story yapacağız arkadaşlar. Yaptıktan sonra da size göstereceğiz Adil'le. Değil mi Adilcik? Aç anneciğim. Aferin. Adil çok güzel açıyor. Evet. Hadi az kaldı. Bantını iyice aç. Bantını iyice aç anneciğim. Anneciğim bantını iyice aç.
Aferin. Evet, şimdi çıkacak. Az kaldı. Evet, Adil hepsini açtı. Alkışlayalım Adil'i hep beraber. <laughs> Değil mi Adilcik? Hep beraber Adil'imizi alkışlayalım. Evet, Toy Story'mizi az sonra biz yaptıktan sonra yine göstereceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bay bay yap anneciğim arkadaşlara.
Bye bye.
Evet, yaptıktan sonra yine göstereceğiz. Yaptıktan sonra yine göstereceğiz. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir Toy Story videosundan şimdilik bizden bu kadar.